Bir kriz fiyatların düşmesiyle değil, para akışının durmasıyla başlar. Asıl tehlike enflasyon değil, likidite yokluğudur. Likidite demek piyasadaki dönen para miktarı demek. Alım satımın kolayca gerçekleşmesi, krediye erişim, bankaların birbirine borç vermesi, bunların hepsi likiditedir. Peki likidite krizi ne zaman krize dönüşür? 1. Bankalar birbirine kredi veremez hale geldiğinde. Bankacılık sisteminin kalbi Interbank Bankası'dır. Eğer buradaki bir sıkılaşma veya bir kredi döndürememe olayı olursa aynı 2008'deki kredi sıkışmaları gibi kriz yaşanır. 2. Para muslukları kapanınca şirketler nakit akışı üretemez olurlar. Şirketler bir ürün satamasa dahi ayakta kalabilirler ama nakit akışı biterse o şirket de biter. 3. Yatırımcıların güven kaybı. Yatırımcılar güven kaybına uğradığında piyasadan parayı çekerler. Borsadaki düşüşün asıl sebebi satanlar değil, alıcıların kaybolmasıdır. 4. Devlet tahvillerine olan talep düşünce faizler artar. Bu şekilde bir likidite sıkışması olur. Bunun sonucunda da faizler yükselir, borçlanma maliyetleri artar, ekonomi yavaşlar ve kriz daha da derinleşir. 5. Merkez bankalarının geç kalması. Eğer merkez bankaları likiditeyi piyasaya bir an önce vermezse ekonomi çarkı durur. Yani kısaca likidite sıkışması demek ekonominin oksijeninin bitmesi demektir. Oksijen biterse de ekonomi ölür. Peki bireysel yatırımcı ne yapmalı? Öncelikle nakit akışını güçlü tutmalı. Sonra borçlarını belli bir seviyenin üzerine çıkarmamalı. Kaldıraçtan uzak durmalı ve likidite göstergelerine dikkat etmeli. Son olarak piyasalarda bir söz vardır. Kriz fiyatların oynaklığıyla değil, piyasadan paranın çekilmesiyle başlar.